Arkadaşlar,
Selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
biz bugün yine dışarı çıktık.
Evet, biz bugün gene dışarı çıktık.
Babam döner almaya gidiyor.
Babamızın babamızın ölçü işi vardı. Tekkeköy'e gidiyoruz.
Ne?
Tekkeköy'e gidiyoruz.
Babam vazgeçmişti.
Ölçü alacak. Oğuzhan abin aramış. Ölçü işi almaya gidiyoruz.
Anne! Yaşasın.
Ölçüyü aldıktan sonra da orada
Bir de e, Oğuzhan'ın köpeği var.
bir yerde durup bir kahve içeceğiz arkadaşlar.
Abi, arkadaşlar Oğuzhan'ın köpeği var yani benim abimin.
<laughs> Ayıya bak Poyraz. <laughs>
İsmi Rusi. İsmi Rusi onun.
Evet Lucy.
Ama tatlı da.
Niye arabayı sallıyorsun çocuğum?
Tatlı değil mi anne?
Çok, çok tatlı.
Çok tatlı ama yolda
Evet ya. Of, dur, niye hatırlattın?
midem kalktı benim de.
Niye hatırlattın? Of. Evet.
Ama yine de tatlı.
Ne yapalım? Değil mi? Araba tutuyormuş baksana Lucy'yi de. <laughs>
Rusi gelmeyecek ki.
Hayvanın karnını açmış, arabaya bindirmiş. <laughs> Benim oğlum. Arabadan iniyor, başı dönüyor köpeğin. Ve istifra ediyor arkadaşlar. Ne oldu, yok mu döner?
Var ya, arabaya yol versen polis çıktı. Denk geliyor.
He, polis bizi mi beklemiş?
Öbürleri çıkar derken çıkacaktı, buna denk geldi.
Allah Allah. Ya.
Vallahi
Çıkabilecek mi?
Çıkar çıkar. Haber adamım dedi.
<laughs>
Çok acıktım.
Sen her zaman açsın zaten Poyraz. Evet arkadaşlar, Poyraz Bey'e döner alıyoruz.
Hayri.
Döner için durdu babası.
Şan, şu an karnım davul
Benim, bizim karnımız tok oğlum, yani kahvaltı yaptık. Sağ solu topladım. Çıktık.
Sus tamam be artık sus.
Aa Poyraz.
Uzun bir yolumuz var.
<laughs> Ne oldu?
Sen sus, karnıma sus diyorum.
Ya
Tamam yiyeceğim yiyeceğim. Sus.
İstersen açıp yiyebilirsin.
bence de yiyebilir. Dondu mu o bir şey yaramaz.
Don, dondu mu yenmez. Abi böyle otur orta.
Poyraz otur, yavaş gider baban.
Annen ayranı sana tutsun.
Tamam.
Al.
Ben tutarım. Sen aç dürümünü, onu. Ayarla, ver eline. Çünkü o dondu mu hiçbir şeye yaramaz.
Yavaş yavaş git ama ya.
Tamam, yavaş yavaş, önemli değil.
Tamam, biz yavaş yavaş gidiyoruz.
Sen yemene bak. Heh. Aç şunu da.
Çok acıkmış ya benim oğlum.
Ya buradan araya dönüyoruz herhalde.
Sanki biz buraya bir kere daha gelmiştik seninle. Evet gelmiştik.
Şok var. Şokun yanında orada bir şok varmış.
Çok mu? Tamam. Biz Adana yaptığım evi Adana geliyorduk biliyor musun?
Ya şok alındı.
Ora bura değil mi?
Orada şok. Şok orada.
Merhabalar.
Fazla çıkma, düşersin.
Yok düşme.
Evet, biz Tekkeköy'e geldik arkadaşlar.
Evet.
Eşim ölçüye çıktı şuraya. Bakacak.
Babamız ölçü almaya gitti.
Evet.
Ve ben de burada oturuyorum. Nasıl çıktım diye sormayın.
Camdan. Cama çıkmışsın oğlum.
Camdan çıktım.
Evet. Buralar hep bahçe arkadaşlar.
Hep başımda.
<laughs> Meyvelere bak. Poyraz herhalde şu armut. Evet, armut. Bu da ceviz. Bu ağaç. Ve şurada vardı ya tavuklar.
Bu
On...
tavukların tüyü gelmiş.
<laughs> Elleme.
Nasıl geldiyse ezdim.
Burada demek ki oturuyorlardı. Evet arkadaşlar, şu evi yapacak şimdi. Ben işine de.
Nereye nazar değdi? Gel. Gel gel.
Nasıl? Nasıl?
Nereye nazar? Logonu yap.
Neredeydi?
Buraya nazar değdi.
Yok yok, nereye sinekler girmiş dedin sen geçen gün.
Bak burayı görüyor musun? Çek çek.
E o onlara girer hep sinek, gel.
Bak.
Abin yola gitti ya arabayla.
Görüyor musun? Gör.
Evet arkadaşlar, beklemekteyiz eşimi.
Kaç saat bekleyeceğiz acaba, çok merak ediyorum.
Kaç saat değil, on beş dakika önce bekleriz. Poyraz ölçü alacak baban.
Ben duramam.
Niye? Niye duramıyorsun?
Arabada.
Allah Allah, dışarıda dur. Arabaya niye bindin?
Bindim bile. Biliyor musun?
Sessiz sakin buralarda gene. Ne araba var ne bir şey arkadaşlar. Çok güzel. Bizim merkez olduğu için Samsun merkez bayağı bir trafik yoğun.
Meyve. Ağaçta.
O ceviz maalesef.
Görüyor musun?
Evet. Bak şu armut.
Armut var.
Hmm, babanın sesini duyuyorum. Niye içeride duruyoruz Poyraz? Geç, sıcak zaten. Bak dışarı serin. Aç. Yalandan yere arabada oturuyoruz ya. Allah'ım ya Rabbim.
Yine takip edin.
Nereye gidiyorsun? Poyraz köpek geliyor. <laughs> Babanı duydun mu?
He? Neredeler?
Terasa çıkmışlar. Terasta burada.
Ya.
Bak orada.
Anne ya.
Orada ben görüyorum babanı.
Çekemem.
Çekirgeyi salıverdi. Evet. Evet. Su açmaya da korkuyorum ki.
Bu şarkı En Kral yirmide yirmi numara.
Evet arkadaşlar biz geldik. Ama buralar çok pis. Buralar çok pis. Babamız burada balık tutacakmış.
O yüzden.
Otur ya, ne yaparsın?
Aha burada dayı var.
Yalı Mahallesi'ne hoş geldiniz.
Bak aha dayının yanına çekelim. Aha dayı, dayının yanına.
Tamam çek dayının yanına. Biz yerimizi bulduk. Şöyle bir yere geldik.
Yere koyamayayım ben. Motorumla, motoruna geleyim ya.
Evet, eşim balık tutacak.
Motoru şimdi her yere koyamayayım. Senin tezgah güzelmiş.
Evet böyle çok güzel burası.
He.
Hı hı. Öyle.
Kaça o?
Ya yüz birde var, ucuz ya. yüz lira mı yüz otuz lira mı öyle bir şey aldım herhalde.
Evet.
Güzel bir şey ha.
Herkes balık tutmaya gelmiş.
Normalde buraya beş kilo şişeyi koyuyorsun. Sallanmıyor.
Bunu ne zaman aldın sen?
Güzel güzel.
Allah Allah. Bana da lazım böyle bir şey. Bu da çok büyük gerçi.
Ama ona da lazım büyük oltalar. Bizim o büyük.
Evet, eşimin olta takımları.
Ne var, hepsi var dayı.
Kahve içeceğiz şimdi arkadaşlar.
Bir nokta var mı? Sen nereden geliyorsun şu anda?
Evet, karşıdaki karşıda da göl var ama orada inekler var.
Orada benim ev.
Möler. Öyle. Evet. Poyraz arabanın içinde. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Video çek, video.
Video seyrediyorsun.
Ya da yani.
Hı, tamam. Evet arkadaşlar.
Akşam da bir daha gaza getireyim kendimi. Bundan seyrettikten sonra.
Oh.
Ben hemen sabahına geleyim dedim.
Ben gözlüğü evde bıraktım ama. Neyse öbür gözlük var ama.
Ben gözlüklerimi kullanmıyorum şimdi.
Niye?
Ne yapayım, bir şey yapmıyorum ki, video yapıyorum da.
Ee tamam. Ver gözlüğünü ver bakayım bana.
Çantamdaydı herhalde ya. Poyraz. Oradan gözlüklerimi ver. Gözlüklerimi ver. Eşim de benim gibi göremiyor arkadaşlar.
Ben şunları hazırlayayım, ondan sonra sen kahveni
Yakını. Gözlüklerim vardı orada herhalde.
Evet. Gözlüklerimden
Baktım bizimkilere pikniğe gidiyorlar.
Ver.
Yok pikniğe gidelim dedim.
al.
Vallahi gidesim de yok ama belki giderim dedim.
Al.
Baktım oğlan uyuyor. Saat olmuş on bir. Ve denize götürdüler çocuklar.
Gündüzleri kap
Millet artık bana satılmaya başladı.
Gündüzleri kaplumbağadan fırsat bulamıyorsun. Akşam ezanı okunuyor, kaçıyorlar, ondan sonra balığa başlıyorsun.
Değil mi?
Ver oradan biraz şöyle işte koyayım.
Al.
Ya bu simleri atmayacağım ben. Sim yemiyor.
Evet arkadaşlar, biz Costal'a geldik. Tekkeköy diye mi geçiyor burası? Tekkeköy ge-
Ha, Tekeköy dört kapı.
He, Tekkeköy Costal'mış. Herkes gelmiş, piknik yapıyorlar. Balık tutuyor erkekler. Evet. Biz de böyle. Yine biri arıyor. Evet arkadaşlar, telefonum çaldı, yarım kaldı muhabbetimiz. Burası Costal. Ama balık yok ya. Şurada amca var bir tane. Küçük küçük parmak kadar balık tutuyor. Ama atıyor tabii ki. Hmm. Arkamda da inekler var. Köy yani Tekkeköy'ün, Tekkeköy'ün köyü. Hmm, güneş de nereden batıyor arkadaşlar bak. Şu aradan. Ağaçların arasından. Ee, akşam güneş kime vurulmuş? Güzele. Biz de güzel olduğumuza göre sorun yok.
Bu bizim sarı kanat.
<laughs> Yine yakaladı bak. Bak amca atıyor bak. Amca şanslı ama balıklar küçük.
Sarı kanat, sarı kanat. Kefalın var ya bizim kefallar var ya, onun yavrusu. O büyüsün de gel.
Evet arkadaşlar, burada köpekler. Evet. İnekler dolu. Her köpeğe de yanaşılmıyor öyle. Çok. Evet, Poyraz Bey arabada yatıyor. Keyif yapıyor. C e. Aha, amca yakalamış bak, amca balık yakalamış.
Ha. Ha.
Evet.
Tut. Aferin oğlum. Tam balıkçı.
Bak.
Aa, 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 aha, aha. Aha. Balığı gelecek sana. Oo ne güzel.
Evet.
Oğlum.
Evet. <laughs> Amca burada balık yakalamış arkadaşlar. Ama bayağı yemelik yani, değil mi amca?
Tabii tabii işlerinde yemelik var.
Evet.
Hepsini kediye yedirince hali mi?
Neyle yakalıyorsun amca? O şey solucan.
Şey he, solucan he.
Ee, solucanla yakalıyorsun.
Solucan ekmeği, ekmeğe daha fazla geliyor da bakma sen, ekmek tez düşüyor.
Evet.
Benim işime bu solucan daha iyi geliyor.
Doğru diyorsun, ekmek de bak onlar bazen o, onlar da takıyorlar o solucandan da.
Ama solucana
Ama ekmek de yumuşuyor hemen. Dediğin gibi düşüyor.
e, solucan yani solucanı da bulamayın ki.
Evet.
Ben bunu değil ta nereden getirdim ya? Motorla.
Biz Bafra'dan alıyoruz solucanı.
Çok ya. Şimdi şu anda mahallede falan yok yok.
E yok yok. Aa, eskiden de o mahallelerde, bahçelerde falan alırlardı bizimkiler.
Bitti. Ha yok yok.
Şimdi bulunmuyor.
Altın buluyorsun, solucan bulamayın altın.
Altın da yok, altın da.
Var var, bizde solucan var da.
Nerede var?
Köyde de ha.
Köyde canım, şeyde Bafra'da olabilir de.
Uzgur'da, Uzgur'da.
Eme.
Uzgur'da. Bak bulamıyormuş amca işte.
Ya. Ha, Ozgur'a gidersin. Ben on kilometre yer gittim. Bir yerde buldum.
Yok yok.
Küçücük küçücük.
Bir de gübre solucanı var bizde Uzgur'da. Aha nasıl biliyor musun?
Bak bak. Gübre solucanı buldum da. Eli küçücük aldıydım.
Amcadan başka kimse balık tutmuyor burada. Tutamıyor. <laughs> Amca çok şanslı.
Deniz tarafına çekeceğim ayaklarını bildiğini burada tutamıyor.
Ee, çok eskiden ben bir sefer geldim oraya oraya. Dostlarım.
Şu manzaraya bak şimdi.